Adamlar. Bugünkü e, konumuz ayak eklem sorunları ve artroskopik tedavisi. Böyle bir istek geldi. E, ayak bileği hakkında konuşacak çok şey var. Sığdırmaya çalışıyorum ama e, daha sonra belki alt grupları ayrıca konuşuruz. E, ayak bileği eklemi tabii vücut ağırlığımızı taşıyan e, eklemlerden bir tanesi olması açısından birçok sorunları açık. Herkesin ayağı burkuluyor. Bir şekilde ayak bileği dönüyor. Ee, koşarken, yürürken yara eklem. Aynı diz gibi, hatta belki daha fazla. Ee, ayak bileği burkulmalarında e, tabii ki kırıklar gelişebiliyor. Bağ yaralanmaları olabiliyor. Kırıkların tedavisi ve kaynaması e, olduktan sonra her şeyin mükemmel olduğunu düşünelim. Her şeyin mükemmel. Ayak bileğinde e, ağrılar devam edebiliyor. Çoğu kişi, e, örneğin bir kırık geçirmiş bir kişi veya burkulma sonrasında bağ yaralanması geçirmiş bir kişi, aylar sonra ağrısının devam etmesi, e, doktora başvurduğu zaman normal filmlerde, M R'larda hiçbir şey bulunamaması ama ağrının devam etmesi yüzünden muzdarip. E, bize bu şekilde gelen çok hasta var. Şimdi bilinmesi gereken şöyle bir durum var. E, kemik yapılar e, normal filmlerde çok iyi değerlendirilebilir. E, aynı şekilde yumuşak dokular M R'da değerlendirilebilir. Ancak kıkırdak dokusu maalesef hala, hala radyolojik yöntemlerle yeterince duyarlı olarak değerlendirilemiyor. Yeterince duyarlı değil. E, yeterince ayırıcı tanı da yapılamıyor. Çünkü e, o konuya e, ayıracak e, sinyal alamıyoruz M R'da. Kıkırdak yapı, daha önce bahsetmiştim, üç dört milimetre kalınlığında. E, şu anki M R'da bu kalınlığın tamamı değerlendirilmiyor. Yani dikkatli konuşmaya çalışıyorum. E, zira üç tesla M R'a çıktı ama daha güçlü M R'lara ihtiyacımız var. Yani bir